CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, 2023 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP'nin Cumhurbaşkanı adayının parti lideri Kemal Kılıçdaroğlu olacağını belirterek, partimizin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ülkenin Cumhurbaşkanı yapacağız. Millet İttifakı olarak bu ülkenin yönetimine talip olacağız ve bu ülkeyi yöneteceğiz dedi. Bu sözler ve Maltepe mitinginde Kılıçdaroğlu'nun damga vurması, Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu oldu iddialarını da güçlendirdi. Bu durumu yorumlayan gazeteci Cüneyt Özdemir, 1994 seçimlerine dikkat çekerek uyarılarda bulundu. Muhalif arkadaşların kibarlıklarından ya da çekindiklerinden söyleyemediklerini ben söyleyeyim diyen Özdemir, muhalefet gümbür gümbür 1994 İstanbul yerel seçimlerindeki hizmete doğru gidiyor. Üstelik aynı hataları birebir yaparak. Küçük hesaplar, kişisel kaygılar, bencillikler, organize olamamalar, yanlış adaylarla seçime girmekte ısrar etmeler. 94 İstanbul seçimleri neredeyse Erdoğan'a armağan edilmişti. Şu anda da yapılan farksız değil. Kılıçdaroğlu'nun adaylık ısrarı Erdoğan'ın en büyük avantajı. Tıpkı 94 İstanbul yerel seçimlerinde olduğu gibi doğru ve tek aday çıkarıldığında en az %10, %15 farkla alınabilecek bir seçim, yanlış aday ısrarı nedeniyle ikinci turda birkaç puanla Erdoğan'a yine yeniden hediye edilecek gibi gözüküyor dedi.